Çılgın kutu teslimatı başlıyor.
Evet canlar, küçük arabayla kutu teslimatına başlayacağız ama giderek büyük arabalara geçeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum oyuna başlıyorum. Bak new game dedim. Tamam, oyunu bize biraz öğretecek, anlatacak ama yavaş yavaş da gideceğiz. Oyunda iki mekanik var. Sağ sol yapabiliyorsun. Başka bir şey yapamıyorsun dostum. Tamam bak, kutular toplayacaksın.
Bu kadar mı?
Aynen öyle. Ama oyun zor işte dostum. Bak arabaları görüyorsun değil mi?
Arabalar sana selektör yapıyorlar.
Selektör yapıyorlar bize. Hey diyor, oradan gelme diyor. Ben geliyorum diyor ama birazdan arabayı büyüteceğiz.
Düzgün git. Ay çarptın.
Bir kere bir çarpma hakkım var. Oyun çok zormuş canlar.
Demek ki. Hiçbir yere çarpmaman lazım.
Çarpmadan çok iyi gitmemiz gerekiyor. Ama çarparsın yani dostum, oyun zor yani.
Hayır çarpmaman lazım. Araba sürerken çarpıyor musun sen?
Ya çarpmıyorum da bu kadar da hızlı araba sürmüyorum ben dostum, ya da kutu toplayarak gitmiyorum. Bir süre sonra kutulardan önümü göremiyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Bu zormuş. Baksana engeller falan koymuşlar.
Hop hop. Hop hop.
Selektör yapan arabalar var. Ters yönden geliyorsunuz dostum, siz kendinize gelin. Bak bak bak.
E ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu nereye gitti?
Araba değişti. Yavaş yavaş araba büyüyor dostum, tamam mı? Giderek arabayı büyütüyoruz.
Biriktirdikçe arabayı büyütüyoruz.
Aynen, bu ne? Açtık. Güzel. Ekstra kutuları oraya teslim ettik. Canlar böyle böyle oyunu çözeceğiz.
Tamam.
Aynı zamanda araba sürmeye de alışacağım diye düşünüyorum. Bak. Ah ya, iki tane kaçtı.
Oo, wow.
Yapacak bir şey yok. Selektör yapıyor.
Abicim sen de çekil kenara canım.
Bak onlar ters yönden geliyor aslında, farkında değiller. Polis arabası. Aa! Aa!
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır ya.
Bildiğin kafa kafaya çarpıştık ama tamam, güzel gittik. Birinci bölümü geçtik mi? Geçtik mi? Ya da bölüm bölüm değil sanırım.
Geçtik de lütfen.
Kademe kademe, çok da emin değilim. Ve hızımız da hızımız da sürekli artıyor dostum.
Ha evet bu başka bir yer.
Tamam bak, yavaş başladık ya, birazdan hızımız artmaya başlayacak. Güzel, sakinim.
Hıza da müdahale edemiyoruz değil mi?
Hıza da müdahale edemiyoruz. Şu an hiçbir şeye müdahale edemiyoruz dostum. Amacımız kutu toplamak sadece.
Aa!
Başka bir şey yapmıyoruz. Kutu toplayıp arabayı büyütüyoruz canlar ama düzgün sürmeye çalışıyoruz. Güzel gittim.
Evet.
Buradan uçacağım. Tren geliyor. Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Ay kutuları gördün mü?
Ay evet çok güzel yapmışlar.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Ay.
Tamam, toplayabildiğim kadar topladım canlar.
Büyü artık. Hayır.
Yeni arabaya geçtik mi?
Ya niye adamın önüne sürüyorsun?
Çok emin değilim dostum. Sür...
<gasps>
Ama o kutuyu toplayacağım yerde araba varmış. on altı kilometre gidebilmişiz canlar bu sefer. Böyle böyle yeni haritaya geçiyoruz her birinde. Bak on altı kilometre gittik, şimdi daha uzun gitmeye çalışacağız. Tam benim kutu alacağım yere araba gelirse ne yapayım dostum ben?
Evet. Alma kutuyu.
Yani öyle yapacağım. Büyük ihtimalle kutuyu almayacağım yani.
Bu kadar basit, alma kutuyu.
Bak yol nereye gidecek? Araba gelecek mi? Gelmeyecek mi?
Araba nereden gelecek? Evet görünmüyor da.
Şu an sürüş tarzımız da aşırı kötü.
Bir bayır aşağı, bir bayır yukarı.
Güzel, güzel. Ya büyük arabalara geçsek ya, daha büyük arabaları sürmek istiyorum. Selektör yapıyoruz da şunları teslim edelim.
İmdat!
Güzel. Çarpacaktım az daha.
Hayır işte ya.
Ama yolun ortasından geliyor. Kendi şeridinden gitmiyor canlar. Bu bildiğiniz yolun ortasından geldi ya.
Kötü gidiyorsun.
on bir kilometre gidebilmişiz.
Kötü gidiyorsun.
Bak tam ortadaydı dostum. Benim iyice kenara çekilmem gerekiyordu.
Sen de çekil o zaman.
Nitromuz falan yok mu ya?
Ha bir de nitro istiyorsun şu şeyin arasında.
Aa, niye oraya engel açılmadı?
Aferin. Patladı.
dört kilometre gidebildik. Engel açılmadı dostum.
Açılmayacaktı zaten. Sen kenarından geçecektin.
Ama kutu vardı orada. Demek ki canlar tüm kutuları toplamamızı istemiyor. Toplayabildiğimiz kadar çok kutu toplamamızı istiyor. Bak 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 gelişi gördün mü?
Önüne bak.
Bak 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 bak.
Önüne bak.
Kutuların olduğu yerde durmasanız. Ya! Son anda kurtardım.
Ay ay ay.
Güzel.
Ya çarpacaksın ya.
Hayır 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 hayır. Ya tam çarptıysan da şöyle azıcık kenardan geçsek ya, devam etsek ya, niye olmuyor?
Neden çarpıyorsun?
Canlar çarpmadan uzun süre gitmeye çalışacağım.
Neden?
Bakalım bu sefer başarabilecek miyim? Ya amacım kutu toplamak değil, çarpmadan. Ha, bu değil, bu kabul olmuyor. Bu bu değil. Bu benim anlatmak istediğim değil. Canlar demek istediğim bu değildi.
Benim, benim suratımı gördünüz mü?
<laughs> Bir dakika.
O nasıl bir gideceğim? Uzun süre gideceğim. Evet ya.
Hayır ama bir dakika, amacım kutu toplamak olmayacak.
Hmm.
Yolu uzun süre gitmek olacak. Bak oyun çok güzel yapmışlar. Grafikler de çok güzel.
Bak bura açılmıyor arkadaş.
Ama nereden geliyorsun belli bile. Yolun ortasından geliyorsun ya. Yolun ortasından geliyorsun.
Dinin. Dinin.
Bir daha gelecek sanırım. Şu an geliyor ama nereden geliyor göremiyorum.
Dinin.
Nereden geliyor? Şu kutuları bırakalım, güzel.
Gelmiyor, gelmiyor. Bırakmadın.
Bırakamadım mı? Ama kenarından geçerken de alsın bir zahmet ya. Ama alsın bir zahmet yani.
Bırakamadın. Dinin.
Selektör yapma dostum. Selektör yapma. Gözüm alıyor. Ben zaten sizi fark ediyorum.
Geliyor, geliyor.
Güzel. Yeni arabaya ne zaman geçebiliyoruz? Yeni arabaya geçsek ya dostum. Ay. Bence yeter. Yeni arabaya geçtik.
Aa, geçtik.
Güzel. Şunları bırakalım.
Hayır.
Aa! Aa! Çok hızlı geldi.
Son anda.
Çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Sakinim ama burada gelme. Tek şerit yani dostum. Karşıdan gelme.
Eyvah.
Gelecek. Ama göremiyorum da yol da belli olmuyor değil mi dostum?
Yol neresi ki?
Ben dümdüz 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 olsa oynayacağım inan yani.
Aynen, hangi yoldan gideceğiz?
Dümdüz değil bak. Frenlerin üstünden filan atlıyoruz.
Hayır.
Bildiğin imkansız kargo teslimatı yapmışlar. Ya kutuları filan toplamak imkansız zor canlar, bak geliyor.
Biz kime teslim ediyoruz bu kargoları tam olarak?
Yani biz topluyoruz. Şu anki görevimiz toplamak dostum, tamam mı? Geliyor bir tane daha.
Ya bu insanlar P T T'ye vermek yerine yola mı atmışlar?
Bak güzel. Kutuları bıraktım.
Hayır ya.
Ama orada yol öyle daralmaz dostum.
Çok iyiydi.
Bence de çok iyi gittik. İnanılmaz puan topladık. Baksana level ikiye geldik.
otuz beş kilometre.
Çok güzel gittik dostum. Canlar burada yeni arabalar alabiliyormuşuz. Bak bence hangisi sence dostum? Bak ikisini de açabiliyoruz. Kırmızı mı mavi mi?
Siyah gül. <laughs> Mavi.
Hangisi dostum? Ha mavi olan mı? Tamam, mavi olan arabayı aldık canlar. Ha gerçi rengini değiştirebiliyormuşuz. Hangi renk sence? Hangi renk yapalım?
Ya mavisi iyiydi işte, niye oynadın?
Tamam, mavisiyle devam ediyoruz canlar. Aslında tekerleri de değiştirebiliyormuşuz bak.
Wow.
Şu güzel mi?
Evet bu iyiydi.
Tam bir paramız var canlar. Hem tekeri değiştirdik hem arabayı değiştirdik. Devam dostum. Yeni araba. Tamam.
Hadi bakalım.
Yeni arabayla yarışacağız. Bakalım bu arabanın avantajı var mı? Baksana bu güzel ya.
Bakalım nasıl gidecek.
Kontrolü daha güzel dostum bunun. Yani arabayı güçlendirdikçe daha çok kutu taşıyabiliyoruz canlar. Hem de kontrolümüz daha iyi oluyor.
Daha da sağlam gidiyorsundur inşallah.
Güzel. Bak çok yakın geldi.
Daha sağlam gidiyorum dostum. Ama şey sıkıntı.
Evet.
Yol çok sıkıntı. <laughs> Sanırım bu arabaya alışamadım daha.
Hayır.
Çünkü kontrol biraz daha güzel ama.
Evet.
Hayır ya, hayır ya.
O nereye patladın sen orada? Bir şey oldu.
Kenarlara basabazen vurabiliyorum. Bak o kutuyu alamazsın mesela. O kutuyu alırsan garanti çarpıyorsun. O kutu bizi kandırmak için yapılmış bir kutu.
Sen alma.
Kocaman tır geliyor karşımdan dostum.
Aa!
Aa!
İkisi aynı anda geliyor.
Ben ikisinin aynı anda geleceğini tahmin etmedim. on beş kilometre gitmişiz canlar. Bak dediğim gibi güzel. Güzel olmasıyla oyun çok güzel ama çok da zor.
Bir şey soracağım ya. Bir şeritte iki taraflı gelinir de böyle mi gidilir ya?
Ay yanlış yerden gittim. İkisi de aynı yerden nasıl karşı karşıya gelebilir değil mi dostum?
Yani hani biri giderken biri gelmez mi?
Yollardan biri gidiş biri geliştir sonuçta ama bunlar öyle yapmamışlar.
Yani bir de ki ay tren geliyor.
Şuradan güzel. Bir de işin şeyine içine tren falan çıkıyor. Neyse şu an fena gitmiyoruz canlar ya. Gerçekten güzel sürüyorum. Güzel sürdüğümü düşünüyorum.
Aa!
Sadece ikişer araba gelmesin karşıdan. Bak bir tane daha gelecek. Ama çok hızlı geldi geçti. Aa!
Geliyor.
Kamyon. Şunları bırakayım şurada. Güzel. Bu ekstra puan veriyor.
Hayır.
Ucu ucuna geçtim biliyor musun?
Woo, evet. Benim tepkiler hayır.
Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Bir tane daha gelecek.
Uu, Ay.
Tam karşımızdan gelmesin. Tren çıktı sadece. Trende problem yok dostum. Doğru yerden gittiğim zaman problem yaşamıyorum trende. Ama karşıdan iki araba gelirse vay halimize. Şuna çarpacağım mesela ben.
Hayır, niye donka çarpıyorsun ki?
Hiçbir yere çarpmayacağım mı?
Hayır.
Güzel gittik canlar. Top.
Hayır. Hayır. Ya sağ sol yapmasana.
Aa! Aa! Hayır. Ben buraya atladım mı atladım. Güzel atladım son anda.
Atladım mı atladım.
Tam arabayı da birkaç tur büyüttük canlar. İlk defa bu kadar güzel oynadım diyordum.
Ay.
Yola bakmıyordum.
Kenar. Niye yola bakmıyor?
Ama şurada skora bakıyordum dostum.
Ya skordan sana ne? Çarpınca öğreniriz zaten.
Ay.
Hayır.
Şunları teslim et. Canlar biz bu oyunu çözdük sanırım ya. Şu an bayağı iyiyiz yani dostum. Bayağı skor yapmışız bile.
Ay bu arabada gerçekten olduğunu ve zıpladığını falan düşünsene.
Hayır mahvede kafayı tavana vurursun dostum. Kesin tavana vurursun. Güzel.
Çok kötü.
Güzel. İlk defa bu kadar uzun gittim değil mi? Daha önce bu kadar uzun gitmemiştim.
Evet bu evet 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 evet.
Nazar değmesin. Kendime nazar değeceğim diye korkuyorum.
Evet. <laughs> Diyor ya kendime nazar değmesin diye aynaya bile bakmıyorum.
<laughs>
Bakma.
Şu an güzel gidiyoruz dostum. Toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Hayır.
Şu an güzel. İki araba gelmesin.
Hayır, çok hızlı geliyorlar.
İki araba gelmesin.
Çok hızlı geliyorlar.
Bir daha mı tren? Bir daha tren dostum.
Tren. Biz Antalya sahiline falan indik galiba.
Biz bayağı ilerledik şu an.
Buralar nereler?
Bayağı güzel ilerlediğimizi düşünüyorum.
<laughs>
Bayağı arabalar da arttı yalnız ha. Kesinlikle bu diyor. Baktı bu diyor yanmıyor diyor. Sürekli araba gönderiyorlar bize. Şu an canlar şov yapıyorum. Uzun süredir yanmıyorum.
Gerçekten şov yapıyorsun.
Herhalde bir yüz kilometre falan gittik dostum.
Bak. Bak.
elliyi geçtiğimiz kesindir de yüzü görür müyüz?
Bak.
Aa! Çok hızlı geldi. Aa!
Ya bu çok kötü ya. Bu çok kötü.
Ama bu çok hızlı geldi. İnanılmaz hızlı geldi. Rekor üstüne rekor kırdık dostum, biliyor musun?
Of.
altmış kilometre gitmişiz.
altmış.
Ben dedim ya bu oyunu çözüyoruz dedim. Bir dakika arabayı değiştireceğim ya.
Beğenmedim mi?
Arabayı değiştireceğim dostum. Neyse tamam, çarpmamız gerekiyormuş.
Beğenmedim mi arabayı?
Önce bir tur daha oynayalım canlar. Belki bir sonrakinde değiştiririz. Şu an bak yönleri doğru seçtiğim zaman sıkıntı yaşamıyorum. Ne kadar çok kutu toplarsam da o kadar çok puan kazanıyorum.
Ya önemli olan arabaların gelmemesi.
Arabaların bazıları gelsin. Problemde görürsem sıkıntı yok. Bazıları çok hızlı geliyor dostum.
Dubai'ye çarptın.
Dubai'ye çarpınca bir şey olmuyormuş, onu öğrendik.
<laughs>
Yani çok hızlı gelmesine yeter. Bazıları bak gördüm mesela, tam oradan geldi belli. Bazısı öyle bir geliyor ki görme şansın yok dostum.
Bu ne diyecektim, tam onun üstünden mi atlayacağız?
Hayır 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 hayır. Güzel geçtik.
Oh no!
Diğer taraftan gitsem daha fazla.
Yazlık şeyinde vardı ya. Yet yetiyordu.
Güzel güzel. Tam bak bırakabiliyorum. Tamamen içine girmeme gerek yokmuş. Kenarından geçsek de bırakabiliyormuşuz dostum.
Hayır!
Bu pembisi arabalar çok hızlı geliyor ya. Kadınlar mı sürüyor bunlar diyormuşum. Çok hızlı sürüyorlar.
Hayır, no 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 no. Bu yaklaşımı hiç beğenmedim.
Hayır, çok hızlı sürüyorlar. Öyle değil dostum.
No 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 no.
Çok hızlı sürüyorlar ama.
Hayır, daha tedbirli sürüyorlar.
Şimdi bu arabaya bir şeyler yapabiliyor muyuz? Kaç şeyimiz var? üç. Aa, arka tarafı değiştirebiliyoruz. Bu çok güzel.
E kutu alabileceğiz mi?
Farları değiştirebiliyoruz. Bu çok güzel. Egzozu da değiştirelim. Tamam. Paramızın hepsini harcadık canlar. Bir kere daha hızlı bir şekilde oynamak istiyorum. Paramızı güzel harcadık. Bak arabanın tipi güzelleşti.
Wow.
Tekerli falan değiştirdik ya, bayağı iyiyiz.
Wow.
Mesela şu aralardan geçebiliyor muyum? Hiç şansım yokmuş. Hiç şansım yokmuş. O aralardan kesinlikle geçilmiyormuş. <laughs> Canlar bilmiyorum ya, ben bayağı beğendim. Sizler de beğendiyseniz bu tarz oyunları bulup oynamamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.